Bize ekmek yoksa size huzur yok.
elli beş gündür hakları için mücadele veren Polonez Gıda işçileri direnişlerine bu kez de gün ağırmadan başladılar. Sabahın erken saatlerinde buluşan işçiler hukuksuz bir şekilde fabrikaya işçi alan işverene de tepkilerini gösterdiler.
Yeter artık, yeter. Polonez, Polonez'dekiler, yönetimdekiler, patronlar ceplerindeki parayla konuşmayı biliyorlarsa işçinin de hakları burada, iş var ya. Bu kadar insan, bu kadar insan mağdur mağduriyet durumundayken oradakiler gülüyorlar, eğleniyorlar. Nerede hak, nerede adalet? Nerede? Bu kadar Polonez işçisi burada mağdurken niye böyle? Niye? Oradan, oradan izliyorlar, oradan gülüyorlar, eğleniyorlar. Biz onların umrunda değiliz.
Sendika işverene yaptığı iade çağrısı eğer yanıt bulmazsa seksen bir ilde Polonez Gıda ürünlerine boykot uygulayacağını söyledi.
Kimse kusura bakmasın. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Eylemin ilk gününden beri hiç unutmuyorum. yirmi üç Temmuz sabahından beri kapının önünde işveren yetkilileriyle bugüne kadar ne zaman görüşme talep ettiysek hep reddetti.
Arkamda gördüğünüz Polonez Gıda fabrikasında her gün iş kazası oluyor. Sendika iş kazasına maruz kalan işçilerin sigortasının bile olmadığını söyledi.
Buradaki yüz kırk altı tane işçi atıldıktan sonra burada ehil olmayan işçilerin çalışıldığı, gündelikçi işçilerin çalıştırdığı ve sigortasız ve kalitesiz işçilerin çalıştığı. Maalesef bu geçtiğimiz günlerde de oldu ama bugün gündelikçi işçilerden bir tanesinin e, iş yerine sarhoş geldi. İşçi et alırken merdivenlerden kafasının üstüne düşüyor ve beyin travması geçiriyor. Şu anda da yoğun bakımda.
Vatan Partisi İstanbul İl Yönetimi sabah saat beşte işçileri ziyaret etti. Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı İbrahim Okan Özkan işvereni uyardı, sendikalı oldukları için işten çıkarılan işçilerin yerine gündelik işçi alamazsın dedi.
Sendikalı oldukları gerekçesiyle Polonez'den atılan yüz kırk altı işçiden bir devlet düşmanlığı çıkacağını beklemesin. Bir polis düşmanlığı çıkacağını beklemesin. Buradaki yüz kırk altı işçimiz, mücadele veren bütün vatandaşlarımızın hepsi vatanseverdir. Milletine sahip çıkar, Türk bayrağına sahip çıkar. O yüzden emek ve vatan davasını beraber savunan Polonez işçileri öyle ya da böyle kazanacaklar. elli beş gündür yılmadık, yorulmadık, kol kola omuz omuza azimle, kararlılıkla mücadelemizi sürdürdük. Bu mücadelenin sonu zaferdir arkadaşlar. Hep beraber büyük zafere ilerliyoruz.